Selam gençler, merhabalar. Yine ben Veteriner Bey. Bugünkü konumuz ha bu uşakları nasıl işemeye alıştıracağız? İlk önce kediyle başlamak gerekirse aslında çok kolay. Şöyle ki mesela biz Mert'i tuvalet eğitimine yolladık. Tuvalet eğitimini aldı, çok güzel ama arada sırada yine halıya falan kaçırdı oluyor değil mi Mert?
Arada.
Arada. Yok, şaka bir yana. Kediler aslında doğuştan tuvalet eğitimlidir. Yani ona kumu gösterdiğinizde bir kere hemen tuvaletini kuma yapmaya başlar. Tabii çok küçük olduklarında şey yapabiliyorlar, böyle idrar kesesi yeteri kadar dolduğunu idrak edemeyip olduğu yerlere kaçırıyorlar. Ama normalde tuvalet eğitimli doğarlar. Tabii ki Mert yine her zamanki gibi arkadaki kağıt havluyu çıkardı. Evet, burayı kapattık. Markamızı göstermiyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ne? 3 tane kum çeşitimiz var. Silika, kristal ve bentonit. Ben genelde bentoniti öneriyorum. Neden derseniz topaklandığı için temizliği de daha kolay oluyor. Bu bir kedi kum kabı. Bunun daha alçakları da var. Bu yetişkin kediye uygun. Açık olanları var, kapalı olanları var. Kapalının böyle çat çatlı önde kapısı var. Kokuyu daha iyi hapsediyor. Ama aldığınız marka çok önemli değil. Kumda çok ekstrem fiyatlara kumlar da var, çok uygun kumlar da var. İyi topaklaştığı sürece çok da problem değil. Peki silikayı niye tercih etmiyorum? Silikanın emici özelliği var ve çişi emiyor emiyor, kapasitesini doldurduğu zaman kumun altına veriyor ve siz fark edemezseniz evde ağır bir çiş kokusu oluyor. Bentonit kumlarda ise kum kabını 6-7 santim kadar dolduracak şekilde koyuyorsunuz ve kediniz çiş yaptığı zaman çiş topaklaşıyor. Bu topaklaşan çişi atıyorsunuz, kumu atıyorsunuz. Kaka da zaten bulamaç hale geliyor. Onu da kürekle alıp atıyorsunuz ve aynı şekilde devam ediyorsunuz. Ne zaman böyle kumun seviyesi azalırsa o zaman ekstra ekleyip devam edebiliyorsunuz. Yani kediler aslında çok kolay. Tabii inşaat kumunu falan önermiyoruz. Mutlaka profesyonel kum almanız gerekiyor. Mert'e biz inşaat kumuyla öğrettik.
Ben plaj kumuyla değiştirdim abi onu.
Plaj kumuyla mı? Evet, plaj kumu. Siz denemeyin. Bizim hayvanımız biraz daha farklı. O yüzden biz normal kedilerimizde profesyoneli öneriyoruz. Şimdi köpeklerde durum biraz daha karmaşık. Biliyorsunuz ilk aşıları ortalama 50 günlükken parazit tedavisiyle başlayıp yaklaşık 1,5-2 ay kadar sürüyor ve 1,5-2 aya da biz nereden baksan 3-3,5 aylık oluyoruz. 3-3,5 aylık Olan bir köpek o yaklaşık 2 aylık süreçte dışarıya çıkmaması gerekiyor. Ve evde tuvaletini yapacak. Tabii çok büyük bir problem. Kedi gibi kuma alıştırmanız da neredeyse imkansız. Neredeyse diyorum çünkü yaptığını iddia eden hasta sahiplerim de var ama biz köpekler kuma değil işte kokuya yapar diye söylüyoruz. Bunun için hasta altı bezleri var. Marketlerde satılıyor veya pet shoplarda bu alt değiştirme pedi gibi. Onlardan kullanan hasta sahiplerimiz var. Pedleri koyuyorlar. Üzerine çiş damlaları sıkıyorlar. Çiş damlası da şöyle bir şey. Çiş kokusu yayan bir damla sıkıyorsunuz. Köpekler kokuya gittiği için sürekli oraya yapmaya başlıyor. Ama bunun için garanti veremiyoruz. 50-50 diyoruz. Daha farklı bir yöntem var. Genelde bizim tercih ettiğimiz bu sabah haberleri sunan kişiler gibi elimde kağıtlar var. Onun sebebi de bu yüzden. Şimdi gazete eğitimi diyoruz. Bunu internette de bulabilirsiniz. Abi yaklaş, şöyle anlatalım. Şimdi burası odamızın zemini. Ve ona tahsis ettiğimiz bir oda olduğunu düşünelim. Odamızın her yerine gazetelerimizi seriyoruz. Bu biraz uzun sürecek sermemiz. Çünkü koskoca oda oğlum, nasıl her yerine gazete sermek uzun sürer. Halıları falan kaldırıyoruz. Halıları kaldırıyoruz. Mobilyaları da kaldırabilirsiniz. Çünkü diş kaşıntısından kemirebilir falan onları. Olabildiğince boş bir oda tercih ediyoruz. Lan oğlum ne kadar zormuş lan bunları dizmek. Keşke önceden dizseydik video başlamadan.
Abi o kağıtları sen nereden buldun ki?
Bu kağıtlara biz reçete falan yazıyoruz böyle elden. Yani reçetesiz alınabilecek ilaçların ismini yazmak için hazırlattık matbaada. Orada kullanıyoruz. Bunların gazete kağıdı olduğunu varsayalım. Şimdi aha şu sonuncuyu da koyayım. Heh. Şimdi odamızın giriş kapısı burası. Ha, şurası giriş kapısı diye düşünelim, tamam mı? Buradan içeriye girdik. Her yer gazete. Köpeğimiz de geliyorum. Geldi. Bu da köpeğimiz. Köpeğimiz Dobby buraya çişini yaptı. Kalemim yok. Nasıl yapalım? Nasıl gösterelim? Neyse. Şu gazeteye çiş yaptığını varsayalım. Çişli gazeteyi katladım. Bu çişli gazete. Dobby geldi. Buraya da çiş yaptı. Dobby geldi. Şuraya da kaka yaptı. Şunlar temiz gazetelerimiz. Buraya da kaka yaptı. Kakalı gazeteyi de böyle gösterdim. Peki ne yapıyoruz? Çişli gazeteyi alıyoruz. Diğer çişli gazeteyi de alıyoruz. Kapıya uzak köşeye koyuyoruz. Kakalı gazeteyi ise buruşturup çöpe atıyoruz. 3 tane boş yerimiz kaldı. Peki ne yapıyoruz? Buraya yeni temiz gazete kağıdı koyuyoruz.
Ve kapının önünden, köşeden bir tane gazete alıyoruz. Ertesi gün Dobby geldi, buraya çiş yaptı. Çişli gazetemiz. Şuraya da kaka yaptı diyelim. Buraya da kaka yaptı. Çişli gazeteyi alıyoruz. Diğer çişli gazetelerin üzerine koyup kakalı gazeteyi çöpe atıyoruz. Buraya bir yeni gazete seriyoruz. Buraya yeni bir gazete seriyoruz. Kapının önünden bir tane daha azaltıyoruz. Yani mantık ne? Mantık şu. Çişli gazeteleri odanın bir köşesine toplayıp, ki bu köşe kapının uzak olduğu köşe olup, çişli gazeteleri bir yere toplarken kakalı gazeteleri çöpe atıyoruz. Yani kakalı gazeteleri biriktirmenin bir anlamı yok. Pis pis koklanmanın da bir anlamı yok. Peki ne zamana kadar sürecek bu? Şu zamana kadar bir sabah geleceksiniz ki çişini ve kakasını bu köşede biriktirdiğimiz çişli gazetelerin üzerine yaptığında anlayın ki köpeğiniz, Dobby'niz bu tuvalet eğitimini öğrendi. O zaman ne yapacağız? Bir tane gazete kağıdı temiz kenara koyacağız ve gideceğiz. Dobby oynayacak, oynayacak. Evin birkaç yerine de koyabilirsiniz. Çişi kakası geldiği zaman bunu yapacak ve gidecek. Siz de bunu alıp atacaksınız. Yeni temiz gazete koyacaksınız. Bunun komplikasyonu, yani ileride oluşabilecek sıkıntısı da şöyle anlatabilirim size. Kimi hasta sahipleri diyor ki bizimki gazeteye alıştı. Bu şu an aşıları bitti, dışarıda çıkartacağız ama bu gazeteye yapmaya devam ediyor. Yani dışarıya çıkartıyoruz, tutuyor, eve geliyor, salıyor. Ne yapacağız? O zaman ben de şunu öneriyorum. Gazeteyi yanınıza alın diyorum. Dobby dışarıya çıktığında çiş yapmak istemiyor ya, ama çişi de var. Üstüne gazeteyi koyun, gazeteyi. Dobby işerken alttan hafifçe çekin. Çimene veya toprağa yapmanın çişini, kakasını yanlış bir şey olmadığını idrak etmesi gerekiyor. Gazete eğitimi böyle. Kedilerde zaten kumdan bahsettik. Bir de ben gazete eğitimi denedim, çiş damlası denedim, olmadı dediğiniz durumlarda farklı yöntemler de var. Yine internette bulabilirsiniz ama o zaman anlayın ki köpeğinizin eğitiminde, yani o tuvalet eğitimini verirken ya bir yerde yanlış yapıyorsunuz ya da çok inatçı bir köpeğe sahipsiniz. O zaman size tek tavsiyem profesyonel bir yardım almanız. Yani köpek eğitmeni dostlarımızdan mutlaka eğitim konusunda yardım almanızı öneririm. Kısa, ufak ama faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Takıldığınız sorular, öğrenmek istediğiniz şeyler için lütfen yorumlara yazın. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Veteriner Bey'le kal. Bay bay.